Defol. Defol git evimden.
Ah! Allah kahretsin! Ya Fikret'in aldığı hediye çamur oldu. Sana hediye aldı mı? Evlilik yıl dönümünüzdü ya.
Sen ne çeşit bir manyaksın ya. Kimsin sen?
Ferda. Adım Ferda. Sana ait olan her şeyin yeni sahibi. Gerçek sahibi. <laughs> Benim derdim para değil.
Öyle mi? Ne peki?
Bu evi senin başına yıkmak.
Son sözün bu mu?
Hayır, ilk sözüm bu. Devamı da gelecek. Anne. Beni bulduğuna pişman olacaksın.
Yeni dizi Akrep yakında Star'da.